Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Vedat Cheff. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastanelerde satılan üzümlü kesme kurabiye tarifini paylaşıyorum. Tarif orijinal, birebir aynı tarif arkadaşlar. Umarım ee, siz de beğeneceksiniz. Şimdi malzemelerimizi sayarak üzümlü kesme kurabiye yapımına geçebiliriz. üç buçuk su bardağı un, bir paket margarin, iki adet yumurta, bir avuç kuru üzüm, bir bardak pudra şekeri ve bir paket kabartma tozu var arkadaşlar. Şimdi hamur yoğurma işlemine geçelim. Öncelikle arkadaşlar şöyle unumuzu, pudra şekerini, margarin, yumurta ve kabartma tozunu atıyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Hamur bu şekilde yoğrulduktan sonra üzümünü atıyoruz. Üzüm de karıştıktan sonra arkadaşlar hamurumuz tamamdır. Üzümlü kesme hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi şu şekilde hamurumuzu uzatıyoruz. Hamuru bu şekilde uzattıktan sonra arkadaşlar şöyle kenarlarına elimizle hafifçe bastırıyoruz. Hafiften üzerine kenarlarına bu şekilde bastırıp aynı şekilde bu tarafına da bastırıyoruz arkadaşlar. Hamura şekli verdikten sonra arkadaşlar bu şekilde çapraz olacak şekilde şöyle hamurlarımızı kesiyoruz. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz ama yumurta sarısına bir çay kaşığı pekmez atıyoruz arkadaşlar. Pekmez atmamızdaki amaç e, renk alması için. Sonrasında ise bütün hepsinin üzerine bu şekilde yumurta sarısı sürüyoruz. Üzerlerine yumurta sarısını sürdükten sonra arkadaşlar çatal yardımıyla böyle bir uçtan diğer ucuna çatal çekiyoruz. Bu şekilde.
Çatal yardımıyla iz yaptıktan sonra üzerine şu şekilde fındık atabilirsiniz. Üzerine fındığını da attıktan sonra arkadaşlar tepsimize dizebiliriz. Üzümlü kesme kurabiyelerimizi tepsiye aldıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Üzümlü kesme kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Rengi, şekli gördüğünüz gibi bu şekilde. Gayet güzel pişti. Şöyle içini de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala da e, sıcak. Soğuduğu zaman böyle e, kıyır kıyır oluyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.